Diğer eşyasını Rıza Baba aldı. Üstünden çıkanlar falan. Bunun yüzüne bakmadı. Sormadım da.
Ne yapmak lazım ki?
Lan Ali oğlum.
Kalmaz burada bu.
Kalmasın tabii. Arabasına falan koydururuz belki Rıza Baba'nın.
Ya Pınar? Yani tamam ayrıldılar da yani ailesi değil mi yine de?
Ailesi tabii.
Bunlara veririz. En iyisi bu. Halimize bak. Allah'ın lalesi. Gittin bize kaldı bu işler. Kardeşim benim.
Çok kötüler, ben hiç böyle görmemiştim ikisini de.
Hepimiz kötüyüz Selin. Ama onların sahiden küçük kardeşi gibiydi Ali. Kızdılar, çok kızdılar. Demediklerini bırakmadılar arkasından biliyorum. Ama içleri yanıyor şimdi. Daha dayanacak.
Doğru. Allah sabır versin hepimize.